Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Raşit abi bana öğretmeden önce karakteri bir öğreneyim diye bot lane'de shaco aldım. Bu video bir shaco videosudur. Tüm LoL camiasından özür dileyerekten konuya girmek isterim. Invite giderim.
Hesabını kim verecek kardeşim bu yaptık? Aa! Adro!
Nereye?
Red'i çalman yok mu?
Kanka düz vur, çarp yok.
Tamam işte zaten adam çarp basmayacak ki. Canı azken Q'la gireceğim. Bir tane düz vurup kaçacağım.
Yaparım ama.
Yapamazsın.
Oh. Oh, oh, oh.
Güzel güzel.
Kanka.
Bu arada yaptın Adro.
Yapamam, canım yok artık.
Yaptın yaptın.
Bezleyeceğim. Kanka Kraken kasayım değil mi?
Evet.
Evet. Kraken'le oynayayım bunlara.
Taba basınca evet.
Kraken, Dominik, Ebedi. Aa, bu videoya iki bin beş yüz like gelirse zırtleşme, bir iki bin beş yüz daha gelirse A P kanka.
Kanka onları aynen öyle.
Hadi ama yine Nami ile. Lan Midnun'umuz var. Bu da garip bir tercih.
Hı hı. Bu arada dalacağız ha. E'nin Q'un gelsin haber ver.
beş.
İkisini de gelsin de haber ver.
Sivire mi atıyoruz her şeyi?
Sivri at hocam. Aa, sivri atma bir şeyi varmış.
Okey.
Arındırı var.
Tamam. Bitkinliği atayım, arındır gelince Ignite'ı basıp devam edeyim.
Ya istersen
Wave var ama Wave'e de bir çözüm bulmamız lazım.
birazcık itsin de. Hatta sen şurada durabilirsin ha. Şuradan gelebilirsin yani böyle Q'nla. Artık gözükmüyor ya.
Kanka yirmi gold'ları da bırakmayayım ya. Bence Xerath'a yapalım.
Okey. Tamam Xerath yapalım. Fark etmez.
Kill aldık.
Q kaç saniye?
üç.
Tamam şu çalıya gir. Atacağın sırada.
Dur dur. Kanka üç yine.
Tamam. Şu çalıya girebilirsin. Evet. Çalıları kullanabilirsin.
Aa, hayır. Hocam bence base'leyelim. Ha bu delilik. Helaliniz var hocam. doksan gold kazandınız bana. <laughs> Hocam karakterin...
Ha.
Aa! Kanka buraya çıkalım gel.
Gel gel buradan. Ha, tek at tek at şunu.
Kanka yok şu an. Helal. Aldım lan. Helal Eray. E mi fullleyeyim kanka sence?
Yani. Q.
Okey. Sıkıntı yok kanka.
Q full.
Canlarımı fulllerim ben.
Çalıya gir bir daha. Bak. Yani şu hasara bak.
Hocam vuruyor lan.
Vuruyor tabii. Görünmez oluyor. Ben sana hız da veriyorum.
<laughs> Aynen.
Bir de ilk üç hasarını hızlandırıyorum. Bir de sen ründen keskin sağanak aldığın için mis gibi hasar.
Kanka Rammus. Eray yanımızda.
Allah!
Eray şunu aç, şunu aç. Yürü yürü. Tamam.
Ev var mı? Aa bir de adam tutmadı lan.
Var. Aldım.
Okey lan.
Kanka kalk lan.
Tamam ki kalkmadı.
Kaç sen kaç. Çok tilt bir insansın ya. Ölme ölme ölme. Enti. Tahsillere devam diyorsun sen.
Ah be. E, bence direkt tahsiller biter. Biter.
Lan bir K şu an. Şu an bir K.
Bittiği zaman ne olacak biliyor musun kanka? E, senin hani ya işte tek atmak değil de ya tek de atacağız da zaten ilk üç harcan E'nin özelliği bitiricilik ya.
Tek açacağız.
E'nin özelliği cenaze at E atıyor.
Hedef yüzde otuz canının alt neyse bıçak daha çok vuruyor.
İşte aynen. İki yanının Q'su gibi düşün. yüzde elli bunun da o yüzde otuz işte.
Aynen.
Genelde cenaze olan elemana E atacaksın. Canı az bile kalsa. Aha kes kes kes. Dümdüz. Öldü zaten.
Kanka iğrenç hissediyorum kendimi. Niye öyle?
Yani gıcık. Gıcık bir karakter ondan olabilir.
Harbi ciddili iğrenç hissediyorum kendimi.
Biraz can toparlayayım da Sivir'i de tek atacağız. Shutdown'u var Sivir'in. E'ni direkt atma biliyorsun slow. Gerisi okey.
Önce arkadan düz vuruyorum. O da slow oluyor arkadan vurunca.
Aynen. Ha, arkadan ekstra hasardı diye biliyorum ben.
Slow'da atıyor.
Düz vuruşları slow kanka direkt. Değil mi? Yanlış mı biliyorum ben? <laughs> Evet.
Kanka ne yapalım?
İt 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 it. Biraz eğil it.
Bezleyelim ya Eray. Eray biri geliyor.
Okey.
Enti. Ben iyiyim, ben iyiyim.
Xerath'ın.
<laughs> Kanka. Hayır.
<laughs>
Ölmedim.
Aman hocam.
<laughs>
Çık çık çık. Abartma şu an. Tahsiller bitti zaten. Direkt dön base'e.
Aha. Adam seni bulayım derken Nunu'yla karşılaştı.
Kutu. Kutu işi tahsiller bitti kanka. Lan kutu iş yap lan.
Aha Adro.
Eray kutu iş yapacak. Yaptı. Asist alacağım. Kutuya kill kalır mı? Ulan.
Almadı be.
Kanka geliyorum. Sen savaşçı misin birader?
Tamam. Şimdi bota devam. <laughs> Tahsildar aldık gibi de kanka. Şu an direkt yok edeceğiz.
Hiç hoşuma gitmiyor şu an olanlar. Gerçekten bak.
Devam edelim bota.
Eğlenmiyorum lan. <laughs> Oğlum.
Ben eğleniyorum hocam. İzlerken evet.
Nunu sıfır beş olmuş kanka. Ondan da eğlenmiyor olabilirim bir tık.
Aa, kanka kanka. Var mı ki?
Klon.
Arındırı yok. Sivri. Aha. Adro adro.
Evet. Yok kanka bu. Wardlu burası. Hiç manam yok Eray.
Aha, bak. Q deneyecek.
Ben iyiyim, sen dikkat et. Saçma sapan ne bu kanka?
<laughs> Dedim sana kanka. <laughs>
Bu hoşuma gitmeye başladı kanka benim bu olay.
Sylas geliyor. Ha, Rammus da geliyor. Sylas da geliyor.
Uçacak mıydın? Tüh olmadı ya. Neyse base atayım.
Ha.
O değilmiş lan, ne yapacağız Zerat? O değilmiş o. Ignite falan attı kanka.
İkna çekti.
Gördün mü? Aa, Kraken bitti.
Keçi diyor baksana. <laughs>
<laughs> Harbi keçi şako kanka. Q yok. Eray neredesin?
Buradayım hocam.
Oğlum ben bu çarı sevdim lan. Kötü hissediyorum kendimi. Gerçekten bak. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen bak. Gel kanka tapa.
Gidiyoruz.
Ne yaptın lan?
Kızlandırdım seni. Şu gerçek.
Ulti lan. Aynen.
Vurun buna, vurun. Vur vur oğlum. İyice vur ona. Heh, bana da vuracaksın.
Ya çok güzel ya.
<laughs> Oğlum ben bunu iyi oynuyorum lan. <laughs> Kanka. Harbi iyi oynuyorum ben bunu.
Allah Allah.
Bence.
Bence, bence de çok iyi bu arada.
Aa. Base mi atsam? iki bin üç yüz falan olmuş paramız da.
Kaç gold olmuş?
iki bin üç yüz.
Al. Ay al diyor. Al diyorum bak direkt.
Alıyorum. Ben bunu keser miyim?
<laughs> Al.
Bir ninja tabisi var sadece.
Kesin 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 kesin. Ulti. Aa ulti yokmuş ama. Ultin var sandım hocam. Geldim Adro. Q'un varsa adama doğru at. Aha gel.
Kanka Nami de bunu şaka yapanlardan yani.
Evet evet zaten ikili güçlü. Hasarı da arttırıyor ya. Sen görünmez olup adamla kolayca erişiyor. O
Gitmiş. Ramus beni arıyorlar da. Nasip de işte A D C oldu mu?
Aga be.
Oğlum git sen şununla bir oyala şuraları. Aa, görüyorlarmış.
Oğlum çok belliydi lan.
Kanka Warded olduğunu nereden bilebilirim?
Vallahi çok belliydi. Kanka çok belli.
Ne belli?
Adamlar ona buna vurmuyor kanka. Neden acaba Allah aşkına? Orada seni görüyorlar çünkü. Ha vur vur.
<laughs> Of.
<laughs>
Çok tatlı karakter. Ben Shaco O T P'yim bu saatten sonra.
Kanka sana her verdiğinde Q atabilirsin abi sağa sola şansa. Tutar belki birilerini. <laughs>
Gitti kraliçesi.
Güzel. Aa tekli o zaman. Ha gerçi kaini var ha.
Buna bile vuruyorum he.
E, Kraken var kanka vur. Oh. Şu arkadan gelebilir.
Hangisi gerçek? Lan kendimi... Kanka. Evet. İsim veren insana vurdum.
Aka.
Ben öldüm.
<laughs>
Oh. Lütfen ölmedi. Sen de öldün. Ya beş kişiler ki işte.
Ben öleyim hocam. Ha,
Dayan hocam, sen de dayan.
Ha, geldim. Canları çok az bu arada hepsi. Adro adro.
Q yok, Q yok kanka.
Ben penta mı atacağım bir de şakasız? Ne yapıyorsun lan? Beni mi arıyorsun? Ben bununla uğraş.
Adro geri dönebilirsin. Tamam.
Kanka klon gel evladım. Vur şunu tankla bari.
Onunla beraber aynen.
Vur. Urgot'a gideceğim kanka.
Tamam.
Anladı. Oğlum ne güzel anlıyorlar lan.
Gelsene bana. Can vereyim. Aha.
Sylas'tayım.
E verdim.
Değilim. Ölmedim Eray. Eray aradan beni tuttu. Adam beni yedi kanka. Aradan tutturdu sana atıp.
Aga be.
Büyük şanssızlık. Çok büyük şanssızlık. Oğlum E ne vurdu benim ya?
E de vurdu valla.
Ne yapalım?
Güzel.
Oo.
<laughs> Öldü.
Beni arıyor.
Çok güzel ulti.
Ha, ben iki hit tankladım. Kuleyi alıyorum şimdi sizin için.
Al kanka da. Vur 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 vur. Ha şöyle.
Oğlum çok iyi oynadık lan.
Evet evet. Adam kaçtığını sandı valla.
Bu alır bize Eray ya.
Alır alır. Bir, bir ta, iki tane daha can vereyim.
Ultisi vardır bir de.
Ultim de yok gerçi de.
Bu alır kanka bize.
Gri.
Mümkün değil kanka bunu.
Zek var ya. Zek de gelirdi gaza gelirse. Aha.
Arkayı gördün mü?
Görmem mi? Ona baktım zaten. Aha.
Öldüm. Flash'ı varsa benim yapacak bir şeyim olmuyor. Geliyorum. Geliyorum. Ben geliyorum devreye burada. Dayan.
Şu an fight'ı kazandırdım istemeden. <laughs>
Kanka. İkisi de tek yedi. Abi arkadaşla dövdüm seni de kusura bakma. Oğlum yürü ejderi al. Şuna eleman ya kanka. Mini Arrer. <laughs>
Ya.
Tamam bekle orada. W'larını koyabilir. Oha.
Oğlum içine mi doğuyor bu tarz şeyler? Ben anlamıyorum yani.
Adamlar iyi bu arada ya. Kontrol filan ediyorlar baksana. Biz kimleri ezmişiz kanka. Adamlar çok iyi oynuyor. Vur vur tanka vur. Ayıp olsun.
Ayıp olsun.
Aha dur koş koş. Ha, ulan kopyaymış o da.
Eray bile yedi yani arkadaşlar, siz düşünün.
Aha, öldün mü lan?
Ben iyiyim. Ben halayım. Ben iyiyim kanka. Kendime vurmasam bir sıkıntı yok biliyor musun? Q S S mi çözsem bir tane, ne diyorsun?
Vallahi olabilir kanka. Ya Mikael aldım ben gerçi ya.
Okey. Son item ne çözeyim kanka? Ayakkabıya gerek yok. Ölümün dansı?
Ee, Kana Susamış alabilirsin. Şu can çal.
Vahşi Hidra?
Ha o da olabilir. Kana Susamış da olabilir. Of.
Navori! Navori! Navori Q gelir sürekli.
Ya çılgın.
Deneyelim kanka, deneyelim.
Evet, evet, olur olur niye olmasın?
Deneyelim, satarız gene en kötü. Sanki Shaco'yu biliyoruz. <laughs> Dene, ne olacak?
Dal bu arada dümdüz dal.
Ben Eray'ı çağırayım, Baron'u alırız.
Aa.
Bir tane vurayım lan. Oğlum çok içimde kaldı Rammus. Tamam çıkalım kanka.
Gel gel Rammus öldü zaten gel bedava Baron.
Red'i alalım. Baron'a başlayalım ya.
Sen Baron'a direkt başlasana. Ultini aç. Kopyaya verdim yanlış.
Kanka aldım ki ben Baron'u. Siz devam edin.
Ne?
Bu ne? Bak böyle bir shaco görmediklerine eminim bu arada. Bizim takım ilk defa ka- Benim klonu ulti atmış kanka adam.
Vallahi. Ciddi misin?
Evet. <laughs> Xerath'ın ultisi yok. Geliyorum.
Ya ben diyorum niye bir sessizlik oluştu?
Öyle yürüyorum şu anda ben.
Kanka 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 tekleyelim şunları ya. Atla atla. Atla atla atla. Atla.
Tanklara vuruyor.
Ben vurdum he. Ben yazma orada, G P yazıyor. G P yazma orada. Riot'a kızıyorum şu an kliyente. Yazma! Ben vuruyorum. Bot diff bu kadar ağır olmamıştı.
Bot.
Shaco A D C elendi.
Vallahi ya. Aha kanka.
Hadi tamam da Sivir'e ne oldu da o hasarı yedi? Sen mi vurdun adama?
Yo ben vurmadım.
Kim vurdu o zaman buna?
Canı azmış. Bilmiyorum ki.
Ejder alalım.
Alalım alev ruhu.
Bu hasar ne değil mi? <laughs> bin iki yüz bin iki yüz çalışıyorum kanka direkt.
Sırrı ne diyor. Nami diyeyim mi?
Adro YouTube. Sırrı bu kardeşim. Burayı takip ediyorsun. Oyunu kafada bitiriyorsun.
Dans etsene lan. Sen Shaco'nun en önemli hareketini hiç yapmadın. <laughs> Ha şunu ya yap ya biraz.
Oluyor mu?
Oluyor hocam ama rakipleri gör.
Sivir Blue bekliyor kanka.
Rakipler bunu görmüyor ve dans ederken kaybolmasın Adro.
Sivir Blue bekliyor.
Oh. Dur sana E vereceğim.
Gitti. Almış kanka. Şu Urgot Urgot. Burada değil. Burada.
Acaba hangisi gerçek?
Hocam yazı mı tura mı diyeceğim bu tarz durumlarda. Doğruyu bildi bu. Bilememiş.
Bildi bildi.
Bildi mi? Bilmiş.
Oğlum nasıl bilemem? Kendim bile şaşırdım.
Kanka ben bile fake yedim yani. Adam bildi beni kanka stunladı. Ya kapat lan o.
Ne?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Kanka tek atsana. Oh! Kanka vurdun damage'e bak.
Ben iyiyim şu an.
Adro bir anda girdin arkaya.
Ya cana bak. Bir tane vurun lan. Tam iş başa düştü. <laughs> İş başa düştü. Onu da ben halledeceğim.
Bitireceğini Adro. O yüzden bak var map'te. Shaco T P at. Diyor bak adam. Aa git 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 git. <laughs> Ulti at.
Öldüm.
Ulan.
W A U üç tane kutu çıktı ya.
Aynen güzel.
Evet, evet.
Eleyin kanka. Tek tek eleyin. Lan vuramadım. Hasar test edemedim. Onu üzülüyorum. Baksana elemana. Lan bu oyun nasıl bitmesini bekliyorduk. Nasıl kazandık arkadaş?
Vallahi ya.
<laughs> Oğlum ölmesin. Ölme G P.
Ölmeci.
İyi bitti ki. Ya base attırmasana.
Vay kötü.
Atamadı ki. T P atıyor.
<laughs> Ay bak gitti şu an.
<laughs> Atamıyor. Maça bak.
<laughs>
Ya bu maça vallahi yirmi k like gelmesi lazım ya.
Bence de çok zevkliydi.
Vallahi çok iyiydi ya. Ne kadar vurduğumuza bakalım. altmış sekiz k vurmuşuz. A D C Shaco. Raşit abi geliyorum. Bekle bekle. G G V P. Size gösteremedim. Şöyle yapayım hemen. Siz de görmüş olun. G G. Bye bye.